Herkese selam arkadaşlar.
Merhaba.
Aydın'dan çıktık yola. Teknemiz Bodrum'da, Türkbükü'nde, bahçemizde duruyor. Bir cuma günü çıktık. Hafta sonunu teknede geçirmeyi düşünüyoruz. Ama ilk önce gitmeden önce de teknemizi bir marinaya bağlamayı düşünüyoruz işin gerçeği. Her anımızda hemen çıkıp gidelim. Denizin içinde tekneye binelim ve istediğimiz yere gidelim diye düşündük. At çek olayı yani hemen atıp, evet yani kolay olmuyor.
Kolay olmuyor.
Bir de insan biraz da üşeniyor.
Evet.
Yani denizde olduğu sürece hem güvenlikli hem de hemen bindin arabana gittin ve tekneye binip hemen denize açılabiliyorsun. Onun için çevre yerlerde biraz araştırdık fiyatları da. Fiyatlar da azımsanacak kadar değil yani, yüksek yani fiyatlar oldukça. 5 metre bir tekne için sonuçta. En son bir kıyı kışlacıkta Port iasos diye bir marina var. Yeni açılmış, 2-3 senelik herhalde. Konumu bizim çok hoşumuza gitti. Öyle tam gezeceğimiz yerler, Güllük, Güvercinlik, yan tarafı Akbük, Didim ve karşıda hemen Türkbükü'ne de oldukça yakın yani. Bir teklif verdiler bize. Şimdi gidip hem yerinde görmek istiyoruz. Nasıl bir yer? Yani haritalarda falan, evet haritalarda falan baktık.
Olanakları ne?
Oldukça güzel bir yerde. Ama imkanları da neler? Onları da bir oturup konuşmak istiyoruz. Belki bir indirim falan da olursa çok daha iyi olur.
Ben ona hiç ihtimal vermiyorum da.
Yani zor gibi ama.
İşin içine marina, marin kelimesi girince her şeyin fiyatı zaten iki katına, üç katına, beş katına çıkıyor yani.
Evet, aynen öyle. İşte Aydın'dan şimdi çıktık. Yaklaşık buradan da 130-140 kilometre arası. 2 saate yakın bir yolculuk. Biz Çine üzerinden gidiyoruz. Yatağın üzerinden Milas'ı geçtikten sonra kıyı kışlacağı sapacağız. Başka bir yolda Söke üzerinden var. Milas'a gelmeden saptığın var. Bir de Didim'in içinden Akbük, Gürçamlar, Kazıklı o taraftan giden bir yol var.
Bozbük.
Biz burayı tercih ettik. Bir bilgimiz var mı? Yok. Sadece daha düzgün olduğunu düşündüğümüz için deneyerek en doğrusunu bulmaya <laughs> çalışacağız yani.
Her zamanki gibi <laughs> yaşayarak.
Bakalım. Yolculuğun sonunda görüşürüz Kıyıkışlacık'ta.
Görüşürüz.
Güle güle.
Milas'taki kavşağı Bodrum'a doğru biraz geçince balık malzemeleri satan dükkanlar var sağ tarafta. Biz şu an Milas Avcılığı'nın önündeyiz. Arda oraya girdi. Oltalarımız eksiktir. Belki birkaç tane olta, bir de yem alacak. Burada canlı yem, mamun bulabiliyorsunuz. Ondan sonra yolumuza yine kıyı kışlacağa doğru devam edeceğiz. Burada da küçük kızımız Adamina var. Yeni uyandı. El sallar mısın annem? Canlı canlı.
Çok yorucu bir yolculuktan sonra geldik. Gerçekten yolunun bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum. Ciddi, ciddi anlamda kötü. Fikirlerim yavaş yavaş değişmeye <laughs> başladı işin aslı. Bilmiyorum, bakalım bir konuşalım. Nasıl olacak bakalım. Gidelim. Babam gel. Babacığım. Evet arkadaşlar, biraz önce Port Iasos'un yetkilisiyle görüştük. Marina'yı da gezdirdiler bize. Yıllık ücretinden bahsedeyim. Yıllık ücreti 1338 euro. Ödemeyi de peşin istiyorlar. Sadece bonusun Platinum kartına taksit yapabiliyorlarmış. 6 taksit. Fiyat bu sabit, hiç indirim kaldırım hiçbir şey yok arkadaşlar. Net yani. Onun dışında hizmetleri ücretsiz olarak hizmetleri 7/24 güvenlikleri var. Palamar hizmetleri var. O da 7/24. Onun dışında elektrik, su, WC, duş, küçük bir plajı var. Restoran var. Sezonda açılan bir restoran.
Onun dışında başka ne vardı aşkım?
İnternet.
İnternet teknelerde gayet iyiymiş. Marinada iyi çekiyormuş. Onun dışında başka...
Fiyatın 31 Ağustos'a kadar aslında şu anda geçerli olduğunu ama bir ihtimal uzayabileceğini de söylediler.
Evet, verdikleri fiyat 31 Ağustos'a kadar geçerli. Şöyle bir şey yapabiliyorlar. 31 Ağustos'a kadar fiyatını verir anlaşmayı yaparsan bir yıllık bir süre var. İstediğin o bir yıl içinde başlatabiliyorsun aboneliğini. Yani 31 Ağustos'ta anlaşmayı yaptın, ücretini verdin. Örneğin Kasım veya Aralık'ta ben Aralık'ın 15'inde başlamak istiyorum deyip 15'inde başlatıp bir yıl süreyle diğer Aralık 15'e kadar devam edebiliyorsun. Bunun dışında Güllük Marina'ya seferleri var her gün. Güllük merkeze. O da ücretsiz. Günde 2 tane falan servis var.
4.
4 mü? 4 kere bir servis var.
Günde 4. Çarşamba ve cumartesi 6 defa.
Evet. Ücretsiz servis yapıyorlar. Şöyle benzin, mazot marinada yok. Onu kendiniz temin edeceksiniz. Onu da diyor yakında da bir benzinlik yok zaten. Biraz uzak. İşin gerçeği yolu bizi biraz ürküttü ve korkuttu. Yer olarak gayet güzel, sakin yerler. Yolların kötü olduğundan zaten bakir kalmış. Herkes fazla atlayamamış buralara. Yollar da iyi olsa zaten kalabalık olur. Görüntü itibariyle çok güzel koylar var. Tekneye binip de çok güzel yerleri gezme imkanı olur diye düşünüyoruz. Ama karar veremedik, bilemedik yani. Şu anda kararsızız. Buraya mı bağlasak, getirsek teknemizi ne yapsak bilmiyoruz. Bir de şöyle marinanın at çek hizmeti de yok. Yani bizim gibi 4,5-5 metre bir tekneniz varsa tekneye atacak, denize indirecek yerleri yok, çekecek yerleri de yok. Yani yakın taraflarda diyor, yakın koylardan diyor bir yerden indirebilirsiniz diyor. Palamarcılara sordum, onlar da onu hallederiz falan dediler. Sorun olmaz dediler. İşte böyle bilmiyoruz, bakalım. Belki yarın bir gün anlaşırız, marinaya geliriz. Onun da videosunu sizler için çekeriz. Şimdilik buradan bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Aşağıda görülen yer Port iasos.
Evet.